Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Hello Neighbor oynayacağım. Ya da bir şey söyleyeceğim size. Ee, Wilson'un Wilson'un ismi ne olsun? Acaba tipi şöyle gibi. Kazım amca ya da Kazım Usta diyelim o zaman. Tamam tamam iyi Kazım Usta. Gidelim. Bu arada biz ne yapacağız? Şimdi. Tamam. Gidelim. Aklıma iyi fikir geldi. Top almak yok. O da top yok. Tamam arkadaşlar. Şurada. Şimdi buradan çıktık mı? Donut. Donut. Ah. Oh. Tamam arkadaşlar, biz daha tanımamış.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I'm rather busy.
Tamam. Gittik. Arkadaşlar, Kazım Usta'nın ismi ne olsun acaba? E, tipi sanki Kazım Kazım amca ya da Kazım Usta diyelim o zaman. Arkadaşlar zaten Kazım. Tamam, güzel güzel. Kazım Usta. Kazım Usta, ne yaptın burada sen? Topumuzu alalım. Tamam. Yeter açık değil. Tamam. Çek. Ve bunu buradan alıyoruz.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Bunu buradan alıyoruz.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Bunu Tamam arkadaşlar, açıyoruz.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Aç. Aç. Açar mısın?
Now he's going to move right along to
Heh.
Gidelim. Burada kamera yok değil mi? Anne. Tamam sen de gel. Top elimizde kalsın. Yok. Topla gerek yok ya zaten. Daha açtık. Bunu da aldık. Koyduk. Bu elimizde kalmasın. Aç. Aa. Allah kapıyı. Aa. Allah kapı. Şu bunu koyalım. Birazcık uzak olur. Yine böyle. Şimdi manken ablayı atalım. Olmadı ki. Bir arkadaşlar. Şöyle bir yakından atalım. Olmadı. Birazcık at. Tamam. Şimdi oldu. Manken abla gel. Senin işimiz var. At manken abla. Manken ablalar. Oh. Oğlum bu olur. İşe yaramaz manken abla. Allah manken. Manken. İşe yaramazlar manken ablalar. Arkadaşlar çok biraz çok korkuyoruz. Arkadaşlar bu ne ses oğlum? Oğlum bu çok korkutucu. Al. Manken abla. Koyalım şuraya manken ablayı. Manken abla niye yerinde durmuyorsun? Mankendir. Ah. Arkadaşlar niye çıkamıyoruz? Bunu koyduk. Bu. İşe yaramaz manken abla. Git. Git. Allah. Tamam tamam oldu. Oldu. Olur. Bu olur mu ki? Çıkamıyorum ki zaten. Arkadaşlar ondan çıkamıyorum.
Bunu açamıyorum. Niye öyle? Çık bir daha. Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Son, öbür sonraki videoyu istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye.